Merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Esin Engin'in ongu var mı? Oyun havaları.
Oyun havaları şurada olacak. Hah. Buyurun.
Ne kadar?
20 lira. Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Alo. Bir dakika lütfen. Terziniz sizinle konuşmak istiyor Karolin Hanım.
Hmm. Alo?
Karolin. Hakan ben.
Evet, buyurun.
Mete'nin dükkandayım. Geçen gece burada kolyeni düşürmüşsün. Az önce buldum.
Aa, öyle mi? Biliyor ben o kırmızı kumaş.
Ne yapalım? İstersen Yıldız Kafe'de buluşalım. Hem bir şeyler içeriz. Ne dersin?
Tamam. Ben hem gelecek prova için. Ekrem, ben kıyafet prova için gelecek.
Aferin güzel kızım. Tüm öğretmenlerin senden övgüyle söz etti. Çok gururlandım.
Sağ ol anneciğim. Bir dondurmayı hak ettim o zaman.
Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun bir tanem. Ama havalar daha ısınmadı, hasta olursun.
Ya anne lütfen yavaş yerim.
Onun yerine kocaman çikolatalı bir pasta alsak ya da meyveli.
Ya dondurma.
İyi tamam dondurma. Ama bir kaşıktan fazla yemek yok.
Tamam.
Hmm. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur.
Anne dondurmacı orada.
Gördüm tamam. Koşma yavaş düşeceksin.
Anne gelsene.
Nerede benim kolye?
Ha. Al bakalım. Burada.
Hakan, sen artık kibar ol. Kolye boynuma sen takacak. Kibarlık böyle.
Doğru ya. Ben artık kibar olacağım.
Anne. Para.
Kaç para? 2 lira. Buyurun. Hadi.
Merhaba. Bir şey mi oldu?
Ekrem nerede?
Kendini iyi hissetmiyormuş. İlaçlarını aldı, erkenden yattı.
Alo?
İyi akşamlar Karolin Hanım. Ben terziniz Hüsamettin.
İyi akşamlar.
Aa, elbiseniz hazır. Çok güzel oldu. Size çok yakışacak.
Ben çok teşekkür ediyorum Sayın Terzi. O zaman yarın prova için gelecek.
Hay hay.
Görüşmek üzere.
<laughs> Ne oldu, benden mi korktun?
Fark etmedim seni. Niye kalktın sen?
İlaçlarımdan birini almayı unutmuşum.
Hizmetçi söyleseydin.
Ha, ben kendim almak istedim.
Sen yorulma, hı? Otur. Ben getirecek sana ilacını. Hangi ilaç istiyorsun?
Kırmızı kutudakini.
Ambulans çağırın. Ekrem, ben buradayım, tamam mı? Ben geldim. Açıyorum. Aşkım, aşkım. Oh my God. Ben buradayım, her şey güzel olacak. Ambulans çağırın!
Alo.
Hakan?
Karolin.
Ben şimdi hastanede babanın yanında.
Nasıl durumu?
Hastalığı ile ilgili bir durum ama şimdi iyi. Biz birazdan eve gidecek.
Tamam.
Eğer mühim bir şey olursa ben seni arayacak. Haber verecek.
Anladım.
Şimdi kapatıyorum ben.
Şimdi daha iyi.
İyi, daha iyi.
Sen ne yapıyor orada Ekrem? Yoksa beni mi takip etti?
Nereye gidiyordun?
Aa Ekrem. Sen biliyor, ben söyledi sana.
Neyi söyledin, ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hollanda'dan bir arkadaşım geldi. Ivan. Ben onunla buluşuyorum. Konuşuyoruz işte. Çocukluk arkadaş.
Niye hiç eve davet etmedin?
Ivan çok güzel bir kadın. Sen onu görürse beni unutur. Onun için. Ama madem sen çok merak edecek, ben onu eve davet edecek. Ama sen iyileş önce. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.